Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi arabaya otopark park sensörü taktırdım. Otopark değil de park sensörü taktırdım. Onu göstereceğim size. Şöyle. Park sensörünü çalıştırdım. Geri geri gidiyorum şu arabaya doğru. Üstünde, evet, şu anda kaç yazıyor? 1.2 yazıyor. Gidiyorum. Şöyle zoomlamada. Heh. 0.4. Dur. Şu anda P'de arabayı durduruyorum. P'deyken arabayı durdurdum. Bakalım nereye gelmiş araba. Şöyle zoom out yapayım bir saniye. Güneş çok fazla var. Evet. Arada ne kadar var? İşte bir karış mesafe var. Sensör burada. Bir karış mesafe kalıncaya kadar sensör çalışıyor. Bu şekilde işinizi görmüş oluyor. Ben gayet memnunum. Şurada da şurada. Cihaz burada. Şu. Şu. Cihaz bu. Şöyle geride. Az ileri gideyim. El freni indireyim. Üstünde böyle sayısal değerler çıkıyor. Gayet güzel. Sağ solda sağdan gelen bir yaklaşan olduğu zaman aynı zamanda sağdan ve soldan ayrı ayrı gösteriyor. Yani soldan yanaştığınızı, sağdan yanaştığınızı burada işaretler gösteriyor. Sol taraf mı yakın, sağ taraf mı yakın onu görebiliyorsunuz. O bakımdan güzel. N11'de 55 TL mi 50 TL mi ne aldım? Açıklamasını bulursam eklerim. Elektrikçiye montajını yaptırdım. Gayet güzel, faydalı bir park sensörü oldu. Görüşmek üzere.